Evet arkadaşlar, herkese merhaba. Evet Zeynepciğim, bugün ne yapacağız?
Taş boyama.
Evet, taş boyama yapacağız. Zeynep ile beraber taş boyayacağız.
Evet.
Evet, hadi istersen aç kutumuzu. Biz de bunu ilk defa yapıyoruz arkadaşlar.
Evet. Evet.
Bakalım yapabilecek miyiz?
Evet, yapabilecek miyiz?
Hadi bakalım kutumuzun içerisinden neler çıkıyor gösterelim herkese, görsünler. Evet. Burada, evet, bu zeminimiz olacak Zeynepciğim. Bunun üzerinde yapacağız. Tamam mı anneciğim? Evet, burada gördüğünüz üzere değişik böyle şekillerde irili ufaklı taşlarımız var. Evet, gördüğünüz üzere.
Bu da boyamamız.
Evet. Aa, boyalarımızı da göster Zeynepciğim.
Hı?
Evet, boyalarımız. O kaç tane renk var Zeynep orada? Bir gösterir misin? Sayar mısın? Ne renkler onlar? O.
Ee, sarı, yeşil, ondan sonra e, siyah, beyaz, kırmızı, bir de mavi.
Siyah. Evet, aferin sana. Evet, taşlarımızı şöyle koyalım.
Evet.
Evet, başlayalım istersen. Tabii öncelikle şu şekilde suyumuzu da koymamız gerekiyor.
Evet, başlayalım.
Çünkü fırçamızı yıkayıp renk değişiminde birbirine bulaşmasın diye.
Evet. Evet.
Değil mi anneciğim?
Evet.
Evet, şöyle birazcık suyumuzu da yaptıktan sonra evet peçetemizle kurulayacağız.
Hı.
Değil mi anneciğim? Onu da sen yap.
Hı.
Ben sana vereyim, sen bunu kurula.
Hı hı.
Tamam mı?
Hı.
Beraber boyamaya başlayalım. Evet. Evet arkadaşlar, e, taş boyama aslında çocuklarımız için çok etkili bir e, aktivite diyebiliriz.
Evet.
E, değil mi? Hem çocuklarımızın motor becerilerini, hem yaratıcı, yaratıcılıklarını, hem hayal güçlerini etkiler.
Kuruladım.
Değil mi anneciğim?
Evet. Evet.
Evet. E, bir de taş boyama sanatı çocuklarınızı yönlendirebileceğiniz en zahmetsiz çocuk etkinliklerinden biridir. Onu da söyleyebiliriz. Değil mi anneciğim?
Evet.
Evet. Şimdi istersen ben başlayayım. Hı?
Hı hı.
Sen bana onları yalnız ayırabilecek misin hepsini? Hepsi bak. Evet, bitişik. Onları tek tek eğer ayırırsan bana. Ben şu boy bir taşı boyamak istiyorum Zeynep'ciğim.
Birazcık zor açılıyor ama annem bana yardım edebilir.
Tabii ki de ederim annem. Bak bunu böyle
Evet. Evet. Aç.
koparabiliriz değil mi? Bak bu şekilde. Evet.
Bunu kapadık.
Evet.
Bunu kapadık. Bunu da kapadık. Bunları da kapadık.
Evet. Zeynep, ben başlayacağım ama acaba ne yapsam diyorum.
Efendim. Evet. Hı.
Sence ne yapayım?
Hı.
Ee, bunu yapabilirsin.
Uğur böceği yapalım mı bir tane? Ama deneyeceğim tabii.
Evet, evet.
Bakayım yapabilecek miyim bu arada?
Evet, yapabilirsin.
<laughs> Arkadaşlar, evet. Çünkü ilk defa bir taş boyama e, aktivitesinde bulunuyoruz.
Evet.
Öyle değil mi anneciğim?
Evet. Evet.
Ama onun için de ideal olan sanırım bu.
Aktivitesinde bulunur.
Değil mi Zeynep'ciğim taş?
Evet. Bu.
En uygun bu. Hadi bakalım başlayalım bir istersen seninle.
Uygun bu. Evet.
Önce siyahımızı alalım.
Evet. Hı.
Evet. Şu şekilde açılıyor sanırım.
Açıldı.
Evet. Yoğun bir kıvamı var değil mi bunun Zeynep?
Hı hı.
Biraz yoğun. Şu şekilde. Hı. Bana böyle tutabilecek misin anneciğim? Bir tane ben boyayacağım, sonrasını sen yapacaksın, tamam mı?
Hı.
Evet, hadi bakalım. Bakalım olacak mı?
Evet, olacak mı acaba o bir?
Sence yapabilecek miyim Zeynep'ciğim?
Bilmem.
Evet, boyuyoruz ama şu şekilde taşlarımızla. Evet arkadaşlar. Aslında çok da zevkli.
Evet.
Evet. Evet, bu şekilde boyamaya başladım. Uğur böceği yapmaya çalışacağım Zeynep'e.
Evet.
Bakalım anne yapabilecek mi?
Hı hı.
Sence olacak mı Zeynep? Yapabilir miyim?
Bence çok zor yapacaksın.
<laughs> Çok zor yapacağım değil mi anneciğim? Ama deneyelim, değil mi? Ben bunu yaptıktan sonra sen ne yapmak istiyorsun?
Hmm.
Sen de çiçek yapabilirsin.
Çiçeğimiz nerede?
Çiçek kendin yapacaksın işte anneciğim. Çiçek yapabilirsin. Ben uğur böceği yapayım, sen çiçek yap. Ne dersin?
Hı hı.
Tamam. Evet. Sanırım olacak. Şu şekilde. Tabii daha tam belli değil ama bitince. Kırmızıyı açabilecek misin Zeynep'ciğim bana? Hı?
Tamam.
Onu bırakabilirsin. Tamam. Hadi bakalım kırmızıyı da bir aç.
Kırmızıyı da gösteren kendimize çocuklar.
Evet, açıp yardım edeyim mi anneciğim?
Birazcık. Evet, yardım edebilirsin. Yine birazcık zor çıkıyor.
Biraz zor, evet. Evet.
Ve başladık.
Biraz zor. Şimdi bunu bana tutabilecek misin? Hemen şöyle bir hızlıdan yapıp size göstereyim. Bunun da rengi ne güzelmiş Zeynep.
Hı hı.
Aslında bunların böyle tabii kuruması gerekiyor ama bizim zamanımız yok şu an. Hani beklemek adına.
Hı.
Evet.
Evet arkadaşlar. Şöyle. Gerçekten çok zevkliymiş Zeynep'ciğim.
Evet.
Bunu tabii hani bu taş boyama sanatını her yaşta, yani sadece çocuklarımız için değil, biz yetişkinlerin de gayet stres atabileceği, değil mi anneciğim?
Evet. Evet. <laughs> Evet.
Evet. Bir etkinlik.
Evet.
Evet, çok şık oldu Zeynep. Tekrar şöyle bir yapalım.
Evet.
Hmm.
Renklerimiz sanki değişti anne.
Değil mi anneciğim? Bak şimdi göstereceğim.
Evet.
Sonra da sen bana bir tane yapacaksın, tamam mı?
Hı hı.
Tabii Uğur böceğimizin benekleri de olsun değil mi üstünde?
Hı.
Tabii şöyle.
Minikleri de olması sağlamdı.
Tabii. Tabii anneciğim bu kadar yapabiliyor anneciğim. <laughs> İlk defa yapıyorum ben de.
Evet. Evet.
Ama fena da olmadı. Şimdi göstereceğim size. Şimdi Zeynep'ciğim evet şu beyazımızı açabilir misin? Bakalım olacak mı o beyazımızdan da bir göz yapmaya çalışalım. Ama zor.
Birazın
Ver istersen ben açayım. Hiç zorlanmayalım. Evet. Gözlerimizi de yaptıktan sonra Uğur böceğimiz bitmiş oluyor. Bir de ağzını yapalım değil mi anneciğim?
yeşil. Evet. Yeşil.
Gülen bir Uğur böceği olsun. Efendim?
Yeşili sarı mavi kaldı.
Evet. Evet. Şimdi ne yapabiliriz? Bir de tabii siyah böyle gözlerini de yaptık mı? Evet, benim bitti. Göstereyim mi?
Evet.
Evet arkadaşlar. İlk denemeye göre hiç de fena değil sanırım.
Evet.
Ya tabii isterseniz bunun altını da boyayabilirsiniz ama şimdi bizim çok fazla zamanımız olmadığı için değil mi?
Hmm.
Bu şekilde Uğur böceğimiz hazır. Evet Zeynep, sıra sende. Sen ne yapacaksın? Hadi bakalım.
Hmm, ben de bu taşta yapacağım.
Tamam anneciğim. Göster istersen taşını. Evet, Zeynep de bu taşı seçti. Minik, ufak. Değil mi? Zeynep gibi.
Ben de hangisi boyasam acaba?
Sen istediğin her şekilde yapabilirsin. Çiçek yapabilirsin.
Hmm.
Ya da e, ev yapabilirsin.
Hmm, bunu kapatalım.
Hangi renk istiyorsun ama bunun altında yapıyoruz. Düz bir zemin lazım çünkü.
Hmm.
Evet.
Evet.
Hadi bakalım al.
Ben hangisini istesem? Hangisi?
Hadi sana istersen yeşil açayım. Sen yeşili seviyorsun. Yeşil rengini değil mi?
Evet.
Al bakalım.
Ben neye boyasam?
İstediğin gibi yapabilirsin anneciğim.
Evet, ben bunu boyadım.
Tamam, hadi bakalım. Evet.
Kıza ben ne yapacağım biliyor musunuz? Çok güzel, çok güzel bir şey yapacağım.
Ay, çiçek mi yapacaksın?
Ama çok güzel bir şey yapacağım ben şimdi kızla.
Evet. Sen bütünüyle yeşil boyuyorsun galiba taşı. Hı? Aslında şöyle yapabilirsin. Bütünüyle yeşile boyayıp renkli renkli benekler yapabilirsin.
Birazcık az kaldı kızla. Şimdi birazcık boyayacağım. Sonra size göstereceğim kıza ama birazcık kuruması lazım.
Evet, biraz bence boya da alabilirsin. Evet. Çok güzel oldu.
Evet, çok güzel olacak kızlar.
Evet.
Yani yanlışlıkla olabilir. Yanlışlıkla. Ya birazcık. Az kaldı kızlar. Şurası kaldı.
Evet.
Yani birazcık zorlanıyorum. Şuradan tutamayacağım.
Tamam, şöyle yapabiliriz.
Hı.
Bak, bu bütünüyle boya istersen şu şekilde. Hı. Şimdi ne yap biliyor musun?
Ne yapayım?
Fırçanı yıka. Fırçanı yıka. Hı. Evet anneciğim. Ver ben kurulayım. Evet. Şimdi üstüne renkli renkli benekler yapabilirsin. Mesela sarı, mavi. Değil mi anneciğim? Al bunu.
Evet. Aldım.
Kırmızıdan başla mesela benekler yapabilirsin öyle üstüne. Evet. Yeterli. Küçük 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 şuralarına üstüne. Heh. Evet.
Evet.
Bak sarıdan da yap istersen. Sarı hiç kullanmadık. Sen kullanabilirsin. Evet. Başla yapabilirsin. Evet. Mavi de yap istersen. Hı? Zeynep bütün renkleri kullandı. Gökkuşağı yaptı Zeynep. Değil mi anneciğim? Evet. Evet. Bakalım bir nasıl oldu? Şöyle gösterelim. Evet arkadaşlar. Bu da Zeynep'in çalışması.
Bu birazcık az kaldı ama.
Çok güzel oldu anneciğim. Olsun anneciğim, çok da güzel oldu. Ellerine sağlık bak. Ay nasıl güzel olmuş kızımın yaptığı. Aferin kızım sana.
Şimdi böyle de yapalım.
Tamam.
Fırçamızı yıkayalım.
Evet arkadaşlar, bugün biz bu şekilde taş boyama aktivitesinde bulunduk.
Evet.
Dediğimiz gibi e, taş boyama çocuklarınızı yönlendirebileceğiniz en zahmetsiz çocuk etkinlikleridir.
Evet. Evet.
Eğer siz de videomuzu beğendiyseniz kanalımıza
Evet. Evet. Almayı unutmayın.
evet kanalımıza abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.
Hmm.